REYSAŞ Taşımacılık AŞ bünyesinde yönetim kurulu başkan yardımcısı şirket payları üzerinde önemli bir alım gerçekleştirdi. Yapılan açıklamaya göre yönetim kurulu başkan yardımcısı şirketin hisselerinden 37,14 TL fiyat aralığından toplam 150.000 lot hisse değerinde alım yaptı. Bununla birlikte sermayesindeki payı da %8,69 seviyesine ulaştı. Alım sonrası hisse tavana yürüdü ve bugün tavanda kapattı. Grafiğine geçmeden önce pay geri alımları ile ilgili bir şirketin kendi hisselerini piyasadan satın almasının birkaç nedenine baktığımızda hisse fiyatını destekleme ve arttırma gibi bir unsur var. Bir şirket hisse fiyatının gerçek değerini yansıtmadığını düşündüğünde hisse geri alımı yaparak fiyatı destekleyebilir. Piyasada hisse arzını azaltmak hisse başına kazanç oranını arttırır ve bu da genellikle hisse fiyatının yükselmesine yol açar. Yatırımcılara olan güveni de gösterme var. Şirketler kendi hisselerini geri alarak yatırımcılara işletme hakkında güçlü bir güven sinyali gönderebilir. Bu şirket yönetiminin geleceğe dair olumlu beklentileri olduğuna ve şirketin nakit fazlasının etkili bir şekilde kullanıldığını işaret eder. Grafiğe baktığımızda daha önce geçen yıl Ağustos 2023'te de yine 43 lira 60 seviyelerine iğne atmıştı. Zirve fiyatımız oralardaydı ve ardından düşen bir trende girdi ve yaklaşık olarak 25 liraya kadar bir düzeltme yaptı. 25 liradan sonra tekrar inişli çıkışlı testere piyasasının ardından da yükselişine başladı ve gördüğümüz gibi haftalık grafikte bir çanak formasyonu oluştu. Bu çanak formasyonuyla birlikte de tekrar yine bir önceki zirve fiyatına geldi ve 43 lira 60'lı seviyelere gelerek bu formasyon tamamlandı. Bakalım önü açık mı? Bundan sonra yeni zirveleri test edecek mi? Bunu da tabii şirketin durumuna bağlı olarak göreceğiz. Geri çekilirse, bir düzeltme yapılırsa yine destek seviyemizde 40 lira olarak görülüyor. Şu anda tabii zirve fiyatı artık geçti. Yeni bir zirve arayışına girdik. Bakalım bundan sonrası için yatırımcısına sadece bol kazançlı günler dileyebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.